Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü tarafından ihaleye çıkılan poşet, karton ve muhtelif malzeme alım ihalesine hoş geldiniz diyorum. De, teminatının süresi otuz sıfır dört iki bin yirmi üçe kadar, tekliflerin geçerlilik süresi altmış takvim gün, işin süresi otuz gün. Hayırlı olsun diyerek komisyonumuz huzurunda tekliflerimizi açmadan önce teklif veren firmanın bir teklif veren isteklimiz var. Adını açıklıyorum. Met-, Çetin Gıda Pazarlama Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açmadan önce ihalemizin elektronik ortamda yaklaşık maliyetini açıyoruz. İhalemizin yaklaşık maliyeti bir milyon yedi yüz doksan bin iki yüz kırk bir lira altmış yedi kuruş. bir milyon yedi yüz doksan bin iki yüz kırk bir lira altmış yedi kuruş. Evet, tek teklif sahibi olan Çetin Gıda'nın teklifini açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. yüzde on ikisi tamamlandı. Evet, teklifi açıldı. Evet, tekrardan, e, açıklıyorum. Yaklaşık maliyetimiz bir milyon yedi yüz doksan bin iki yüz kırk bir lira altmış yedi kuruştu. Çetin Gıda'nın evraklarından başlıyoruz. Word ortamında teklifini indiriyoruz. Evet, birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli mevcut. İşimiz on beş kalemden oluşuyordu. Çetin Gıda Pazarlama Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. üç milyon elli dört bin dokuz yüz yetmiş dört Türk Lirası. üç milyon elli dört bin dokuz yüz yetmiş dört Türk Lirası. Geçici teminatına bakıyoruz. Geçici teminatını Takas Bank'tan verilmiş. Süresi iki sıfır beş iki bin yirmi üç, otuz sıfır dört iki bin yirmi üç minimum olması gerekiyordu. Süre yeterli. Miktarı yüz yirmi bin lira uygun mudur?
Uygun.
Teklifine göre teklifine göre geçici teminatı uygun. Tekrardan indiriyoruz. Sistemsel E K P'ta birkaç günden beri sıkıntı var. Teklifine göre vermiş olduğu geçici teminat miktarı yeterli ve uygun. Yeterlilik bilgi tablosuna geçtik.
Evet, yeterlik bilgi tablosunu açıyoruz firmanın. Çetin Gıda Pazarlama Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin tekel e, yeterlik bilgi tablosunu incelerken teklif verme yeterli olan kişilerin bilgileri işlenmiş. Geçici teminatın ayırt edici numarası var. Eksiğimiz var mıdır?
Eksiğimiz yoktur.
Evet. İzmit Belediyesi Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü tarafından ihaleye çıkılan poşet, karton ve muhtelif malzeme alım ihalesi ihalemize bir firma teklif vermiştir. Nihai kararını en kısa sürede verecektir. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.